Türkiye'nin kalifikasyonu tamamlanan ilk çok maksatlı tapası Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine girmeye hazır. Makine ve Kimya Endüstrisi tarafından başlatılan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaç duyduğu bütün konvansiyonel tapa sistemlerinin yerli ve milli imkanlarla tasarlanıp üretilmesi projesi kapsamında 105 ila 203 mm arasındaki tüm topçu mühimmatı kalifiye edildi. Bu çerçevede mekanik çarpmalı tapa MKE Mod 92, aydınlatma özellikli elektronik zaman tapası MKE Mod 124, tahrip özellikli zaman tapası MKE Mod 134, yaklaşmalı tapa Mod 135 ve hepsini tek çatı altında toplayan çok maksatlı tapa MKE Mod 184 kalifiye edilerek yurt dışına bağımlılık sona erdirildi. Mod 184, 105 ve 203 mm arasındaki dönü dengeli tüm tahrip mühimmatında kullanılmak üzere tasarlanmasının yanı sıra modern güvenlik gereksinimlerinin tamamını karşılıyor ve bağımsız iki emniyet sistemine sahip. Otomatik yükleme sistemiyle donatılmış herhangi bir modern 155 mm topçu obüsüyle kullanılabilen tapa, seri olarak hızlı biçimde programlanabiliyor. Her bir tapa, atış öncesinde sınırsız sayıda programlanabiliyor, tapaya programlanan zaman değeri sınırsız defa okunabiliyor. Tapa içinde yer alan bataryanın durumu da istendiği zaman kontrol edilebiliyor. Elektronik harbe karşı dayanıklı geliştirilen tapa, elektronik karıştırmalara karşı korumalı. Tapaya ayar cihazıyla herhangi bir mod tanımlanmazsa gecikmeli devreye giriyor. Tapa bu sayede elektronik yönlendirmelerden etkilenmiyor. MKE Mod 184'ün geliştirilmesinde ve üretim aşamasında görev alan makine mühendisi Samet Aydın, TAPA'nın bir mühimmatın en önemli parçalarından biri olduğunu söyledi. Aydın, TAPA'nın takılacağı mühimmatın üretiminden depolanmasına, nakliyesinden kullanımına kadar geçen sürede etkileneceği tüm çevresel şartlarda emniyetli bir şekilde kalmasını sağlayan sistemleri içerdiğini ifade etti. Mühimmatın atıldıktan sonra belli bir süre çalışmasını engellediğini, bunun da aynı zamanda silahın ve silahı kullanan personelin güvenliğini sağladığını belirten Aydın, bunun yanı sıra bir de fonksiyon özelliği var. Bu fonksiyon özelliği de mühimmatın hedefte veya zeminde, düştüğü yerde nasıl bir fonksiyon göstermesi isteniyorsa o fonksiyonu sağlamasına yardımcı oluyor. Bu çarpma olur, gecikmeli olur, zaman özelliği kullanılarak atılan mühimmatta çeşitli girilen süre sonucunda farklı fonksiyon göstermesi olur ve yaklaşma modülüyle de hedefe karşı yaklaştıktan sonra fonksiyon göstermesi gibi özellikler mevcut şeklinde konuştu.
Aydın, MKE'nin yıllar önce TAPA yol haritası oluşturduğunu, bu kapsamda dünyadaki TAPA üreticilerini incelediklerini belirterek şunları anlattı. Oluşturduğumuz TAPA yol haritasında önce mekanik çarpmalı ve gecikme fonksiyonu olan MKE Mod 92 tapasını geliştirdik ve kalifikasyonunu tamamlayıp envanterimize aldık. Şu anda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin de kullandığı bir tapa. Bu tapadan sonra gelişimin diğer ayağı olan elektronik zaman tapası geliştirme faaliyetlerine başladık. Tabii bu tapa Mod 92 tapasının üzerine bina edilmiş olduğundan bu kapsamda yaptığımız çalışmaları da neticelendirdik ve o tapanın da kalifikasyonunu gerçekleştirdik. Ardından bu sefer de yaklaşmalı tapa çalışmalarına başladık. Yaklaşmalı tapa çalışmalarını da bitirdikten ve kalifiye ettikten sonra bu sefer bütün özellikleri bir arada olacak şekilde çarpma, gecikme, zaman özelliği ve yaklaşmalı özelliği bulunan Mod 184 tapasını geliştirme çalışmalarına başladık. Kısa bir süre önce bu faaliyetleri tamamlayıp Mod 184 tapasını kalifiye ettik.